Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl YouTube'da abone kazanabilirsiniz, kısa sürede 1000 aboneye nasıl sahip olabilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda yaklaşık 1115 tane aboneye sahip bir YouTube hesabımız mevcut karşımızda. Discord'dan seçtik bu hesabı. Bugün de sizlerle beraber bu hesabı elimizden geldiğince geliştirmeye çalışacağız. Sizler de bu yöntemleri kullanarak arkadaşlar sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve yükseltebiliyorsunuz. Dilerseniz hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Bugün arkadaşlar bu işim için bizler hesap.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde arkadaşlar tüm sosyal medya platformlarındaki hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. Site içerisinde Instagram'dan YouTube'a, Pinterest'ten Facebook'a, LinkedIn'den Reddit'e kadar birçok sosyal medya platformu var. İstediğiniz platformlarda hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Aynı şekilde kategoriler butonuna tıkladığımızda tüm oyun ve uygulamalarda da yine aynı hizmetler mevcut arkadaşlar. Bunları da ek olarak göz atabilirsiniz. Bizler hesap.com.tr sitesinin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle sosyal medya butonuna tıklayıp buradan YouTube kısmını seçiyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda karşıma YouTube'la alakalı tüm ilanlar çıkmış durumda. Yani burada YouTube'da aboneler var, izlenmeler var, 4000 saat izlenmeler var. Daha sonra beğeniler var, yorumlar var. Bu gibi birçok sosyal medya platformlarına dediğimiz gibi hizmetler bulunuyor. Aslında zaten sol tarafta bizlere belirtmişler burada ilan tipleri kısmında abone, beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın, izleyici, premium hesap tarzında birçok seçenek var. Buradan mesela abone kısmına tıkladım. Karşıma artık sadece YouTube abone ile alakalı ilanlar çıkmış durumda. Bu ilanlardan dilediğinize bakabilirsiniz arkadaşlar, göz atabilirsiniz. Hangisi size uygun düşüyorsa onu kullanabiliyorsunuz tabii ki de. Mesela burada arkadaşlar YouTube'da 100 tane garantili abone mevcutmuş. Sayfayı aşağıya kaydırdığımda burada bu ilanımızın detayları burada bulunmakta arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bu detayları okuyup uygulamanızın ardından direkt sipariş işlemlerinize başlatabilirsiniz. Geldik YouTube kanalımıza, bağlantımızı kopyaladık. Satın al dedik, onaylıyorum dedik, linkimizi buraya yapıştırdık ve satın almak istiyorum butonuna tıklıyoruz. Evet, sipariş işlemimiz artık başarılı bir şekilde sağlandı arkadaşlar. Bizim YouTube kanalımıza bu aboneler kısa süre içerisinde gönderilecektir. Artık 1255 tane civarı bir aboneye sahip olacağız arkadaşlar. Onlara da zaten bakabilirsiniz. Site içerisinde bu kadar kolay bir şekilde sipariş verebiliyorsunuz. Aynı zamanda çekilişler kısmına geldiğimizde burada mevcut çekilişlerimizi görüntüleyebiliyorsunuz. Bu çekilişlere katılarak arkadaşlar sizler de hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. İlan ekle butonu bulunmakta. Burada site içerisinde ürün satışı gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Satış yaparak para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız parayı ister banka hesabına çekebilirsiniz, isterseniz site içerisinde kullanabilirsiniz. Böyle güzel avantajları bulunmakta. Artık bu aboneler yavaştan bizim YouTube kanalımıza gelmeye başlayacaklardır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.